Ha, ne bileyim işte yavrum, ne çek.
Onların düğünü olmadı o zaman.
He, oldu da kalabalık düğün bir şey yoktu yani düğün. Davul mavul yoktu. Çünkü o ölmüş de onun yasını çekiyorlardı.
E sen de davul zurna çaldılar o zaman.
He canım, davul zurna bizim bizim evinde çaldı.
Eğlendin mi düğününde?
Bizimki vardı da ge- ge- bizimki çaldılar onların kızına da kendileri çalmadılar. Aldı eyle götürdüler.
E,
Biz de düğün müğün çalıyor zaten. Biraz oynadılar, beni de ata bindir götürdüler.
eğlendin mi düğününde?
Ne eğlendim ne de ata bile
<laughs> Oynamadın mı düğününde?
Ne oynayacağım yavrum, daha küçük.
Kınanı mınanı yakmadılar mı?
Kına işte bir gün evvel geldi, kına yaktılar evde.
Hı.
Sabahleyin de geldi, düğün çaldı, geldi götürdüler. İşte bizki de gitti onu getirdi, onlar da geldi beni götürdüler. Yolda karşılaştık.
Hı. Nerede karşılaştınız? Şaran'da mı?
Şaran'da değil değil. Ta sabah şimdi Cem evi var ya, o Cem'in evinde oraya giderken yola, orada o kayaların altı.
Hı.
Ben bir de kaya girdim, kayalardan korktum.
Nasıl?
O büyük kayalar var ya, onların altından yani şey ettik biz, yani karşılaştık.
Hı. Hı.
Bir de kaya, ben korktum, nasıl bir kaya tam şöyle üstüne sakın düşecek.
Hı.
Onları görmemiştik.
İki düğün kafilesi orada karşılaştı. Seni aldılar, o kızı mı verdiler?
He,
Nasıl yaptınız?
işte beni aldı, o kızı aldılar kardeşime, beni de ona verdiler. Bardel ettiler işte.
Hmm.
He, evvel böyle.
Orada düğün kafilesi o zaman kızları aldı verdi.
He,
Onlar evine gitti. Onlar evine mi gitti? Yoksa siz ta bizim kafile oraya kadar gitti mi?
he. He, bizim işte da, şeye bindiler, ta oraya kadar atına gittim.
Hmm.
Onlar da atına gitti getirdiler. İşte yolda o şey, o kayanın altında işte geliyordu, orada birleştik.
E, köye geldin sen. Harun'la mı geldin köye geldin?
Ya Harun'a geldim, evin şeyde oturuyorlar. Çıkacak yer yok. Şey, aman hele çek.
Nereye geldin şimdi? Sen nereye getirdiler?
Beni işte aşağı ova var ya, işte aşağı getirdiler.
Hı. E,
He. He, işte orada oturduk.
kendi evleri mi vardı onların?
Kendilerinin evi vardı işte orada. Öyle ne yanında tarla yok, bir şey yok.
Hı.
Tarlası yukarıda, gitmiş onlar içinde başkasının evinde oturmuşlar işte.
He.
He.
Başkasının evinde otur. Sen o zaman kayınanan, kayınbabanla beraber mi oturdun?
He, beraber oturduk. O,
Kaç odalıydı ev?
iki odaydı bir de işte ava bu. Tandırlık büyüktü işte. İki de odalar var.
E, bir odada sen kaldın, bir odada kaynana mı kaldı?
He, kaynanam kaldı. He.
Onların çocukları mocukları yok muydu?
Ya çocukları, kalanları çocukları vardı, görmüyorum.
Siz nasıl kaldınız oraya ana?
Hasık vardı. Beş altı tane oğlu vardı. Biz onların içinde girdik. Hasık küçüktü, ben gittim.
E siz nerede kaldınız?
İşte biz beraber kaldık onlarla.
Herkes sen e, onların evin içine mi geldin?
Her
E sen gelinsin, hepsi hepiniz beraber.
o kızı tam o kızı eski kocasından getirmiş ya. Kaynına vermiş. Kaynına da eve gitmemiş, orada beraber büyümüşler işte. Beraber yapmışlar onlar. Onların beraber.
E sen bunla babam güle anlatsana nasıl bir yere geldin?
İşte şey neye geldi şeye işte. Seviyorum diyor böyle tamam gider geçiyorsun ya o odada, o odada. İşte orada kaldık.
Hı. Ha, geldin.
Ge gelir gelmez
Kaç kişiydiniz evde?
beş tane oğlu vardı, bir de hasık vardı, bir kızı vardı.
Kaç göz oda vardı?
Üç kız odaydı işte.
E, siz babamla ayrı bir odada mı kaldınız yoksa?
E işte abla mole yani. Tabii ev, yatak evi vardı ya.
Hı.
Biz orada yatardık. Çocuklar da öbür odalarda yatardı.
E sonra?
İşte sonra da biz göçtük, Antep'e geldik.
Kaç yıl kaldınız köyde babam gülle?
Altı ay kaldık işte, güzel baharda gittik.